Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar. Çayımızı demledim arkadaşlar. Altına hemen bir su koydum. Bugün de dedim yufka ekmeğimizi suladıydım akşamda. Börek yapalım. Kalem böreği yapıyorum arkadaşlar. Gelişi güzel. Şu şekilde şöyle. Az bir şey içine tereyağı sürüyorum. Çok az. Ondan sonra birazcık peynir koyuyorum arkadaşlar şöyle. Hemen sarıp atıyorum. Aslında normal üst üste katlayarak da yapacaktım kare bir şekilde. Hani çokça pişsin diye şöyle şu şekilde şöyle de İsmail böyle istedi. Ona bu şekilde şöyle böreğimizi yapıyorum. Bugün bayağı bir işim var arkadaşlar. Onları çekeceğim sizlere de. Sobamızın altının altından hava alıyor diyeyim daha doğrusu. Her sene böyle oluyor da biraz yapıyorduk işte çekişine mekişine altının demirini eziyorduk. O şekilde idare ediyorduk. Da bu sene öyle yapmayacağım. Demirciliğe götüreceğim arkadaşlar. Onu yaptıracağım. Getir biz yaparız dediler. Hani yeniden demir kaynatacaklar altına. Onu yapacağım. Dün teyzemgile gittim, biraz fasulye verdi. Kabuğuyla beraber, kabuklu yani. Onu temizleyeceğim. Dışarıdaki beyaz çadırlı yeri açacak İsmail'le. Gökhan da yine balığa gidiyor bugün Kırşehir'e.
Kimle?
Turgay abim yine. Ünal abim, Turgay abim.
Yine.
Hı. O şekilde. Günümüz bugün de böyle geçecek. İnşallah. Bu yufka ekmeğinin güzel oluyor arkadaşlar börek. Önceden de bu şekilde sobada yapardık. Fırınlar yoktu. Sobayı yaktım, annem üstüne hemen atıverirdi yufkayı. Yağ sürerdi. Tereyağı olsun veyahut da böyle margarin olsun. Ondan sonra hemen içine bir peynir koyup dürüm yapardık. Çok güzel olurdu. Şöyle kızaranları da alalım.
Şöyle kızarsın bakalım.
Ortalara koy da.
Hı?
İyice kızar. Ortalara koy da.
Oralara da atacağım ya şimdi. Şu şekilde şöyle az bir şey yağımızı sürelim. Bunu her çeşit yapılıyor arkadaşlar. Peynirli, patatesli olsun, sucuklu. Bazen patatesli de yapıyorum ben. Haşlama yaptığım zaman akşamdan kaldı mı? Yani üstü üstü bunun için haşlamıyorum da. Kaldığı zaman hemen soyup baharatlıyorum. Bu şekilde böreğimizi yapıyorum. Ben patatesli böreği, poğaçayı severim. Bizimkiler pek patatesli işi yapmıyor da. Bu şekilde kahvaltımızı hazırlıyoruz işte arkadaşlar. Videomuzu da inşallah bu şekilde çekimini devam ettirecek. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık.
Değil mi?
Babamı da çağırdım. Bugün annem ekmeğe gitti. Çay içelim diye. Kahvaltısını yapmışlar. Çaya da bize geldi. İki bardak bir çay içti. Şimdi gideceğim diyor da.
Getirdin arabayı.
Babam gitmeden şu sobayı bir el arabaya atın. İsmail sen şunu al dışarıya koy annem. Recep burada buraları batırır, bu durmaz. Haydi annem. Tut bakalım baba. Gitme dedim baba, sobayı atıverelim dedim de babama. Ora öyle kalsın. Bismillah. Şu benimkinin şu üstü pek ağır baba.
Hı?
Şu üstü var ya nasıl ağır.
Ya benimkiler ne ya?
Seninki kalan iki göz yüksekte. Seninkinin de üstü okumu ağır.
Benimki bundan ağır, benim çok ağır.
Seninki. Diyorum ama iki göz diyorum ya.
Şöyle al şunu şunları.
Arabama dedim mi?
Şu demiri verin Esma, yirdiye demiri. Şunu da şuraya çıkar annem. Ayağını.
La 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 la. Ne?
Bana şundan lazım. Bana bulamam ya eski bundan eski.
Usta yapmasana.
Atılmış, kullanılmamış.
Ama işte eski şileden alacağım.
Sonra ocak yaptıracağım size şunu. <laughs> Bakalım. Bak nasıl yenilendi böyle.
Hava buz gibi.
Tamam.
Aşağı koy aşağı.
Heh, tamam. Hadi gidelim.
Gelin mi?
Sen gel ona al çek.
Motorla getirmiyor mu?
Heh.
Götürmüyor musun motorla?
Yok ben ver arabayı götürürüm gerek mi? Babamla giderek.
Ben de bunu yapayım.
Bak.
Dur lan dur lan dur lan sen diyemem dur oğlum.
Ben giydiririm sana ayakkabını diyor.
Dur oğlum olmaz öyle.
<laughs>
Bırak.
Buraya.
Bırak hele bırak hele.
Sen yapaman annem, sen anneannenin elinden tut.
Çarap ağzı.
Geçen annem merdivenlerden inerken dur anneanne düşenmiş, elinden tutmuş indirmiş arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi onu belliyor annem de. Çok memnun olmuş. Ben diyor büyük babamla anneanneme bakarım diyor bize. <laughs> Telefonumuzu al da gel oğlum da gidelim.
Ya.
Bana önüne bak, önüne bak. İçini de temizlese miydim ki baba, içini.
Ne?
İçini temizlese miydim ki?
Bela orada temizledim ne bu?
Bir şey de yok da.
Götürü gönderecek orada değil.
Şura çatlamış bak.
Anne!
Annem.
Gidiyorum ben arabada.
Gelme gelme gidiyor hadi. Gel mesela bak oralar kalkmıyor bak oralar tut.
Tamam geliyorum.
Annem su tutarken vuracaksın da İsmail geçecek.
Sen söyle bari sesim gelmez buraya. Çadır açtık diye. Şeyi de söyleseydik ki.
Duyulur, niye duyulmasın?
Ne bilelim aklıma iyi getirdi.
He.
Gel. Tut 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 tut. Tut bas. Yapamıyorsan ne zaman?
Yaparım kaçma şöyle. Gel tersime geliyor oğlum.
Geç.
Kaç oradan ya.
Yap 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 yap.
Ya değil çok
Bu yana ne?
Sanki arkadaş ya de değil ya.
Ya değil değil. Orada yer yaptıydık ya saman koymaya. Onun üstünü örttüydüm. İnekler de gidince gayrı. Yavaş yavaş.
Ne olacak yavrum? Şimdi bir onun zoruyla yine değerlemesi de kolay değil. Hepsi para. Ya hepsi.
Değil değil. He.
Zaman karşı başını bağırını bizim zaman.
Öyle çok
Yok savarlar.
azman olanlar bayağı satıyor. Öyle çok olanlar satmıyor da hani tarlası takan olan satmıyor.
O da o da ek kaldırır kendisini. Adam yoncası neye kalkıyor onun?
Bak öyleyken bile onlar durudamıyorsa biz hiç durudamaz.
He. Çok mala bakmak hani. Çok yiyorlar diyor çok.
Çok çok. Geç yanına.
Ha, değerinden fazlasını yer.
Yiyor yiyor vallahi.
Değerledik, gördük onlar.
Hele bir de buzalacılığına gazla sütten çıkıverdi mi tamam kulliyen zarar.
Evet. Doğru. Hepsi kesediler.
He. Cipten gidiyor o zaman da.
Anne bir su içeyim pek susadım.
Süt oldu mu yine yemi sütünü ödüyor da. Bir bakın bana lütfen.
Ben yapıyorum ya.
Tamam bir annem yap.
Ben bunlar suyla mı çıkardım ne? Aç hele suyu çek hele.
Bak bak bak. Bak bana sıçratma yine. Üstüme doğru yapma.
Şunu yıkıyor.
Ayaz daha gidecek.
O temiz. Bilmiyorum belki onda yıkar.
Toz yok diye fırsatı da alamıyor millet. Şuraya çıkarsa yıkar burada halısını.
Ya yıkanır kız burada.
Vallahi. Şöyle şey sereceğim bunu.
Evet.
Üstüne de halıları koyacağım.
Suyu nereden bulacaksın ya?
Hadi faydası yok. Kim öyle yıkıyor?
He.
Biz de yıkayıcılar alıyorsun, yıkamayız.
Gitti ben de yıkadım galiba. Ondan nefretini yıkadım. Böyle yıkadım.
Ondan
He.
İsmail ses çıkarttırma bak.
Nerede var bu?
Öyle şeyler düğüne geliyorum, onlar gelirken ben de gideyim.
Ha.
Ayağım anne.
Getirdiler, düğünü varmış.
He, gördüm verdim abi gelip giderken.
Bir yıkayalım.
Gönderdi gidip de. Bağlalar.
He. Arkadaşlar çadırı söktük, şimdi oraları sökülecek duruyor. Çadırı kaldırıp şuraya serdim, o saman koyduğumdu.
Anne var ya haline. Anne.
Yavaş yavaş yap. O kadar eğme yazık etme halıyı diye fırçaya.
Bir hele sen suyu bana.
Sağ olsun e, komşumuz da yıkadı kaldırıverdi.
Vallahi bunu alayım.
Dur lan.
Anne ıslatıyorum.
Annem hadi şuraları bir yapıver.
Nasıl yapmaymış İsmail?
Kadar kalksa yeter, o kadar da şey olmasına gerek yok.
Sıfır aldık gibi.
Çek onları İsmail, çek, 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 çek.
Bak ben kaldırdım şu karalarını. Hiç tutmuyor ki.
Ayağına çorap giymiş ıslanıyordu, hiçbir şey yapmıyor.
Islanacak ya. İş koruyor.
Çıkarıversin.
İş korurken ev temiz mi olacak? Şu yanına getir.
Oradan güneş vuruyor ya aşağıda.
Görmüyorsun güneşe aldanma. Gel şuraları sürtünü gel çabuk gel. Hadi sür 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 sür. Hadi bastır bastır.
Bastırın da işini bitiriyorum.
Bir tane evde süpürge vardı. Bir getir süpürge bak.
Allah Allah. Bak bunları yapalım.
Oğlum tutma yavrum. Yap şimdi ne yapacaksın?
Şu baştan sonra bir daha bir tutun bana.
Yap.
He?
Ne yapacaksın yap hadi. Şurada şuraları tut da tamam yeter gayrı.
Bu sopa vardı da kirlenmiş. Kafana ne düşer?
Öyle üstten uğraşacağını asıl ilmini ben biliyorum.
Ya. Bir bak. Gözüne kaçtı değil mi? Böyle de üstte ne oluyormuş? Göze kaçıyormuş işte ismi.
Bir şey olmaz.
Burayı komple söküyorum arkadaşlar. Burayı tamamen açıyorum. Yavaş. Dur, orası çıktı çıktı. Dur vurma vurma.
Ramazan.
İnsanoğlu böyle işte arkadaşlar. Bir yapmaya yorulur, bir de yıkmaya yorulur. Heh, aferin annem.
Ben gidiyordum.
Altına bir şey koysan daha iyi olur sana.
Ne?
Sandalye koyacaksın şöyle boyun yettiği kadar vuracaksın. Heh, yavaş. Tamam kaç. Bunlar yani hep yine lazım olur. Bunları hep koyalım. Çıkaralım birbirine.
Ben bundan bir maş kalesi da üf.
Tamam.
Ne anne şöyle çıkmadı, orası çık değildi.
Orası çıkar. Aldın mı çıkar.
Allah Allah.
Gözüme kaçtı. Ne yana bu böyle pasak nasıl pasak olmuş üstü.
Ağaçtan da dökülüyor ya.
Al bakalım çıkacak mı bak bak.
Çıktım zaten yavrum, oralar çakılı değil diyorum sana bazıları. Laf dinlememekte ısrar ediyorum iyice var ya. Biz çaktık burayı, ben biliyorum. Dedem, büyük oğlum, ben üçümüz yaptıydık. Yavaş.
Dedem?
Zekeriya dedem.
Hmm.
Şimdi
Şimdi gel şunları bir çıkaralım önce.
o şunları da mı çıkarayım? Kaç.
Onlar da çıkacak da sen. Şunları bir çıkaralım.
Bu köşeye ne yapacaksın anne?
Şeylerini alalım. He?
Yani önce hepsini bir yapak da.
Bu köşeye ne yapacaksın ya?
Hiçbir şey yapmayacağım ben, o kalacak.
İyi.
Ha böyle kalacak mı?
Hepsini bir yapak da ondan sonra yapalım. Şöyle dursun, ben şunları çıkarım oradan çekerik. Bir de ona mı uğraşırız?
Yap bakalım.
<laughs> Kapıyı ört de öyle yap İsmail, kapıyı ört.
Yavaş dikkat et. Kaç. Şimdi üstüne düşecek. Şunu var ya. Bak hele bana. Şunu kessen.
Yok ya, kesmeye gerek yok. Çıkıyor mu?
Orası oraya tinle bağlı. Dedem bağladı herhalde.
Orada bak.
Kaç.
Ondan koparım.
Kaç kaç kaç.
Çek onu da.
Ha, çek alırım. Tamam. Burayı da
Selena, Selena. Duysun kalpler. Büyümüş bulunmaktadır. Sök, sökme işlemi olmaktadır.
şunları tandır evine götürün.
Hadi ben sökerim, siz gidin ya.
Artık arkadaşlar
Sen ne dedin, emin misin deyince?
bu sene şu duvardan bakalım artık.
Emin değilim İsmail'im dedim.
Bilmiyorum hani ileriki zamanda planımız ne olur. Tandır evim yok. Burayı tandır evi yapmaya, yapmak istiyorum da burası bayağı bir büyük. Biraz hani daraltıp da tandır evi yaptırabilirim Gökhan'a. O yüzden şu duvarla kapı kalabilir. Kapının şöyle hizasında yaptırmak istiyorum bir metre içeriye.
<laughs> Emin değilim İsmail.
Onu da bahar artık kaldı arkadaşlar. Şimdi zaten imkanımız da yok yapmaya.
Tutun da şuna bir vur. Şurayı çıkaracak mı?
O yüzden he, çıkar onu birbirine. Öyle tak onu.
Bakmaya gerek yok. Şuradan böyle vurdum mu?
Çıkmaz işte. Takarsan daha iyi çıkar.
Çıkarım.